Merhaba arkadaşlar. Bizim kum havuzumuzda sizi size paylaşıyoruz. Adam.
<laughs> Balıkları tutacaktın ya. Sen neyi tuttun? Kapıları tuttun sen. Hı? Demir, siz balıkları tutmayacak mıydınız ya? Hadi su dolduralım. Bunun suyu yok bu havuzun. Su getirelim mi?
Evet.
Neler varmış havuzumuzda anlatır mısın?
Köprü var, kale var, hem de iki tane balık var, kapı var.
No.
Ondan sonra su do şey, suyu oynama şeyi ve
Merhaba.
Ah.
de ördekler var, balıklar var, gemiler var, köprü var.
Çok güzel. Şimdi su dolduralım. Burası ördeklerin bölgesi mi?
Evet.
Gemi de köprünün altından geçiyor. Şu neymiş? Bu makara ne oluyor böyle?
Bak söyledim ya şöyle. Bak şöyle şöyle. Balığı koyuyorsun.
<laughs>
Ondan sonra atlatıyorsun balığı.
Allah Allah.
Evet.
Değişikmiş. Hadi su dolduralım.
Evet arkadaşlar, suyumuz geldi.
Hadi dökelim o halde.
Verdik.
Tut bakalım Defne sen de.
Ben tutmak istemiyorum.
Balıklar yüzüyor mu?
Evet. Evet. Yeter.
Balıklar havaya çıktı.
Aşağıdaydı, gemi de yüzüyor.
Gemi de yüzüyor. Birazcık daha dolduralım mı su? Balıklar çok olmuş ya. O balıkları yakalayıp yakalayıp kovalara atalım.
Evet.
Hani yakaladınız mı?
O gemiler yere kum
Kapıları açın. Öbür kapıyı da aç bakalım. Hı, her taraf su oldu değil mi?
Hı hı.
Yüzüyor mu balıklar şimdi? Köprü yıkılmış. Tamir edin köprüyü.
Hayır.
Köprü nerede?
Yok.
Gemi altından geçememiş, köprüyü yıkmış bak. Gemi köprümüzü yıkmış. Gemi battı şimdi.
Aa.
Aa, yapamadım ben de.
Gemi Anne biz bunları yakalayamıyoruz.
Gemi yüzüyor. Geminin içine su koyarsan batar. <laughs> Hadi biraz daha. <laughs> Evet.
Abi kızım.
Ördekleri yakala kızım. Ördekleri yakala.
Ördek bölümü. Ördek abi yiyeceğim. Anne ben öğretmenime ne dedim biliyor musun?
Hı.
Yakalayamadım bir türlü. Neyse ben de böyle yapayım.
Onun ipini saralım birazcık. Çok uzun ipi.
Oy ay.
Sarayım mı?
Ha?
Yakaladın mı kızım?
Yakaladım.
Hadi bakalım kovana koy.
Abi de
Kovan nerede? Al bu senin kovan. Defne'nin kovasını da ver ablası.
Annesi kova var. Valla.
Hadi yakalayın bakalım kim daha çok balık yakalayacak. Oltayla oltayla. <laughs>
Bunu bilmiyorum.
Demir eliyle topluyor hepsini. <laughs>
<laughs> Öcü öcüdü.
Ördekleri mi topladın?
E bana ördek bırakmadı. Geldi.
Ördekleri küçük yere koy oğlum.
Anne hadi. Hadi. Anne.
Hmm.
Ben bir teyze gelsin mi?
Gelsin.
Onunla da oynar.
Olur kızım.
Geliyor. Ama ona olta yok.
Paylaşırsınız, sırayla oynarsınız. Doldurdunuz mu? Hadi bakalım.
Ben doldurmadım. Daha bende bir tane var. Demir eldivenli balıkçı Hasan
Demir adam
Duvar.
olacak. Aa, doğacağım. Doğacağım.
ıslattı.
Yakaladım.
Yakaladın, aferin kızıma.
Ay, biz oynamaya devam ediyoruz. Tekrardan görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.
Bay bay oğlum.
Bye bye anne.
<laughs>
Olacak.